Çocuklar yarın kötü karneleriniz geliyor.
Of, yarın kötü karneler geliyor Damla.
Aa, aklıma bir plan geldi.
Ne geldi?
Okul çıkışı gizlice öğretmeni takip edip evine girip karneleri sistemden düzelteceğiz.
Ben bunu kabul edemem.
Edersin. Çok güzel bir plan yaparız.
İyi tamam.
Çocuklar ben eve gidiyorum.
Hadi gidelim yavaşça. Anahtarı al, kapıyı aç.
Çöpçü kılığına gireceğim.
Tamam.
Girecek, gireceksin sen. Bence sen gir yani.
Tamam.
Sonra da ben gizlice gireceğim.
Tamam. Tacını aldım.
Aa,
Ben bunu takacağım böyle. Öğretmen kılığına, ay çöpçü kılığına gireceğim. Ondan sonra alacağım. Tamam mı?
tamam.
Onun için.
Tamam.
Tamam. Hadi. Çöpümüzü alabilir miyiz?
Kanka giriyorum ben, gitti öğretmen.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Kanka ben geldim, düzeltiyorum.
Tamam kanka, hızlı ol ama hızlı.
Berkcan.
Adamın e, şeyi adı ne biliyor musun?
Evet, son olarak da ben. Okey. Karnelerim tamam. Alo kanka, benim karnelerim gitti. Yani <laughs> hepsini sistemden düzelttim.
Tamam kanka, hızlı ol. Çöpümüzü alabilir miyim?
Ben daha, ama ben daha yeni verdim size.
Ama bir kar kedi var. kırk üç, kırk iki, kırk bir falan elliye kadar gidiyor.
Aa benim
Yani şöyle. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
benim kedi kedimin mamasının çöpü vardı. Ona hemen getireyim.
Tamam, ben burada bekliyorum.